Evet sevgili gençler, okul öncesi öğretmenliğinde alan eğitimde fen eğitimi ile ilgili tekrar videolarımızı üç videoda tamamladık sevgili gençler. Bu üç videodan sonra ÖSYM fen öğretimi ile ilgili bize neler sormuş, hangi kavramlara daha fazla dikkat edelim kısmına odaklanmanızı istiyorum. Sevgili gençler, ÖSYM'nin fen öğretiminde en sık kullandığı soru tarzı bizim B S B diye tanımladığımız süreçler. Bilimsel süreç becerileri. Bilimsel süreç becerilerini biz temel, orta ve ileri düzey üç kısma ayırdık ya gençler. ÖSYM burada bize özellikle temel beceriler ile orta düzeyde becerileri soruyor. Temel becerilerden gözlem ve iletişim kurmayı sorarken orta düzey becerilerden daha çok tahmin etme becerisini soruyor. İleri düzey B S B ile ilgili soruları genel bağlamda kullanmıyor. Dolayısıyla çalışırken bilimsel süreç becerilerinden temel ve orta düzey bilimsel süreç becerilerine bir tık daha dikkat etmeniz gerektiğini lütfen unutmayın. İkinci etapta fen eğitimi ile ilgili bize en fazla sorduğu sorulardan bir tanesi fen bilimleri içeriği. Fen bilimleri içeriğinde canlılar yaşam, maddenin doğası, fiziksel bilim, uzay ve dünyamız konuları ile ilgili şöyle bir soru tarzı kullanıyor. Diyor ki aşağıda verilen öğretim etkinliklerinden hangisi canlılar ve yaşam öğrenme alanı ile ilgilidir diyor. Yani verilen içeriğin hangi öğrenme alanı ile ilişkili olduğuna dönük bir soru sorabilir. Hani diyoruz ya, canlılar ve yaşam bizim için biyoloji, maddenin doğası bizim için kimya, fiziksel bilim bizim için fizik, uzay ve dünyamız ise bizim için astronomi ve yer bilimidir diyor. Dolayısıyla sorulan bir soruda verilen etkinliğin hangi öğrenme içeriğiyle ilişkili olduğunu bilmeniz ve buna dönük soruya cevap vermeniz de bizim için önemli bir soru alanı olarak kabul edilebiliyor. Üçüncü ve yine çok sık kullandığı bir soru tarzı fen eğitiminde kullanılan öğrenme deneyimleri sorusu. Öğrenme deneyimleriyle ilgili soruda gençler özellikle bize doğal, informal, formal öğrenme deneyimlerinin etkinliklerini verip bunun hangisiyle ilgili olduğunu soruyor. Yani dolayısıyla öğrenme deneyimlerini bilmeniz sizden ne yapıyor gençler? İstiyor. Büyük ihtimalle sorular karşımıza gelebilecek iki soru yine bu üç başlıktan olabilecektir. Ancak sürpriz bir soru olarak gençler karşımıza deney türleri başlığı bir sürpriz soru olarak gelebilir ve fen eğitimindeki Fen eğitimindeki öğretmen rolleri, öğretmen rolleri ifadesi sürpriz bir soru olarak gelebilir. Öğretmen rollerinde de özellikle katalizör öğretmen, yani aracı öğretmen ifadesine ve yine bunun gibi çağdaş olan öğretmen rollerine dikkat etmeniz bizim için son derece önemlidir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla çalışırken bu kavram ve bağlamlara dikkat etmenize istiyorum. Önemli olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Peki biz YouTube kanalımızda şu zamana kadar gençler matematik öğretimiyle ilgili videolarımızı tamamladık. Görsel sanatlar ile ilgili videomuzu tamamladık ve fen öğretimi ile ilgili videolarımızı tamamladık. Matematik öğretiminde beş tane videomuz, görsel sanatlarda altı tane videomuz, fen öğretiminde dört tane videomuz var. Yani toplamda şu ana kadar on beş videoyu alan eğitimi kapsamında çektik. YouTube kanalımıza koyduk gençler. Dolayısıyla YouTube kanalımızı takip edin, bildirimleri açın ki diğer videolarımızı kaçırmayın sevgili arkadaşlar. Çalışmaya devam. Bir sonraki videomuzda alan eğitiminde artık beden eğitimi, hareket öğretimine geçmiş oluyoruz. Bu videolarımızda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun sevgili gençler.